Artık son biberlerimiz. Biliyorsunuz biberler en fazla 4-5 defa toplandı mı artık verimden düşerler. Yani bunları bir daha ya toplarız ya toplamayız. Arkadaşlar topladığım süs biberlerimi turşu yaptım. Gördüğünüz gibi cam kavanozlarına yerleştirdim. Cam şişelerini değerlendirdim. Biri salçanınkiydi. Diğeri de turşununkiydi. Etiketlerini çıkardım. Bu şekilde yaptım. İnşallah afiyetle Rabbim yemeği nasip eder. Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Gününüz aydın olsun. Hayırlı bereketli bir gününüz olur inşallah. Sabah uyandım. Canım közlenmiş biberle patlıcan istedi. Gelip ateşimi yaktım. Biberle patlıcanlarımı koydum. Tabii ki közde çayımı da unutmadım. Görüyorsanız çaydanlık karşıda asılı. Biraz sonra da çayımı demleyip Allah kısmet ederse kahvaltımı yapacağım. Izgaranın üzerine koymuştum. Geç pişer diye, bir de böyle közle temas ettiği zaman mis gibi köz kokusu kokuyor. O yüzden ben közün üzerine tekrardan aldım. Allah Allah. Bunu bir de lavaşını açacaksın, böyle güzelce soyacaksın. Lavaşın içine sereceksin. Tuzunu, acı biberini, böyle pul biberini, of. Bir de buz gibi ayran olacak. Arkadaşlar canınız çekmesin ha. Canınız isterse de hemen tüpün üzerinde, kışın en çok yaptığım şey, hemen iki tane biberi ocağa yakıp ocağın üzerinde de pişirilir. Biberler çabuk pişiyor, patlıcanlar biraz geç pişiyor. Evet, köz çayımı da demledim. Tekrardan askılığına taktım. Közlenmiş patlıcanlarımı da bitirdim. Bu sinek ne böyle ya? Ya gidin kardeşim, gidin. Arkadaşlar bir dedik aşağıda kahvaltı edek. Maşallah misafir çok. Şu sineklere baksana. Agir! Kovala oğlum şunları. Kovalasana. Ancak yatıyorsun sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biberle patlıcanlarımı pişirdim. Güzelce de şöyle soydum. Ayranımı da yaptım yani. Ayransız biber patlıcan olmaz. Önce ayranımı doldurayım.
İnan ki patlıcanla biberler yok mu? Bilmiyorum kokusunu alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Köz kokuyor ya resmen. Biraz da patlıcan. Ben salçayı bu arada çok severim. Agir yiyecek mi oğlum? Hadi gel. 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 Al. Al. <laughs> Arkadaşlar Agir'in kısmeti elimden olmadı, yere düştü. <laughs> İlk lokmayı can dostum yesin. İkinciyi ben yiyeyim. Yoksa gözü vardı, boğazımda kalırdı inan ki. Agir gözün var mıydı lan? He? Agir? Oh. Nefis olmuş vallahi. Size de tavsiyem arkadaşlar, biber, patlıcan üzerine de kızartılmış salça çok güzel oluyor. Buyurun, kahvaltı etmek isteyenler varsa hep beraber kahvaltımızı edelim arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Agir. Al oğlum. Al. Al yumurta da sana veririm paşam. Aç bakayım ağzını. 1, 2, zıpla. <laughs> Arkadaşlar kornişonlarıma kargı dikeceğim. Kargı dikmemin sebebi de 3 tane kargı dikiyorum. Kargıları da geçen seneden kalma, herhalde iş görürler. 2. Evet, kargımızı yere sabitledim arkadaşlar. Şuradan kökünden bağlayacağım.
Arkadaşlar kargı yapmamın sebebi hem toplaması kolay olur hem de altı ıslandığı zaman çürüme yapmazlar. O yüzden ben iple bağlıyorum. Daha rahat yukarıya çıksın diye. Önce kargılarımı sabitleyeyim. Daha sonra bağlama işini yaparım. Arkadaşlar her şeyin yemesi gerçekten çok kolay, çok güzel. Ama yetiştirmesi gerçekten çok emek isteyen bir iş. Çok yorucu. Yarım saat kargı bağladım. Yere kargıları çaktım. Belim ağrıdı vallahi. Sizden uzak bu aralar bel ağrım var. Niye ağrıyor bilmiyorum. Gerçi bel fıtığım da vardı. Muhtemelen ağırlıktan veyahut da çok çalışmaktan dolayı daha çok kötü oldu. O yüzden biraz iş yaptığım zaman hemen yoruluyorum. Kaç tane bağlamışız? Birkaç tane var herhalde. Bir 20 tane kadar var. Bir ipleri kaldı. O iplerini de yaparsam şimdi dolanıp yukarıya doğru çıksınlar. İlk anjurumuz tutmuş gördüğünüz gibi. Minnacık da. Bunu koparmam lazım çünkü haftaya kadar iki karış olur. O yüzden koparıp ilk tadına ben bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten organik, her şeyin tadı mükemmel oluyor. İplerimi bağladım, görüyorsunuz. Şu şekilde. Yukarıya doğru çıkarlar Allah'ın izniyle.
Kızlar merhaba. Gelin bakayım buraya. Nasılsınız? Gelin bakayım buraya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hanginiz beni özlemişsiniz? Gelin bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel bakayım, ben size su vereyim. Hanginiz su içeceksiniz? <laughs> Hadi bakayım. Gören de diyecek bunların suyu yok sanki. <laughs> Sen üste mi çıktın kızım? He? <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, tavuklar susuz hiç yaşayamazlar. Çünkü yumurtanın %70'i %80'i suyla oluyor. O yüzden suya ihtiyaçları çok var. Yeter kızım, yeter yeter yeter. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın? Yaran beren var mı senin? Yok. Biliyorsunuz 2 hafta önce çiçek hastalığına yakalanmışlardı. Şu anda çok şükür düzeldiler. İyi oldular. Abo, elimi mi vurdun sen kız? Bak şimdi size bakıyorum, daha yumurtalarınıza bakmadım. Evet, şimdi de geldik kümesimizin en keyifli yerine yumurta toplamaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar biraz sessiz olun lütfen. Sessiz olun. Evet. Şöyle kümeste yumurta yerlerine bakalım mı arkadaşlar birlikte? Evet bak, bir tanesi oturmuş yumurtasını yapıyor, demek daha yapmamış halen. Şöyle tek tek bakabiliriz. Ney hayırdır? Ney? Ne oluyor size? Sus! <laughs> Kızım çekil. Yumurtayı yaptınız. Bu yumurtaları satıp size yem getireceğim. İlaç getireceğim, yem getireceğim. Siz bu yumurtaları vermezseniz para nereden gelecek? İlacınız, yeminiz, suyunuz, elektriğiniz. He? Hayırdır, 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 ne var, ne? Ne var kızım? Ne var, tanıyamadın beni, he? Yumurtalarını vermek istemiyorlar. <laughs> Gel bakayım. Gel bakayım. Ne yapıyorsun sen? Tamam kızlar, kızlar, kızlar. Çekilin, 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 çekilin. Hayır, geç buraya. Geç buraya. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel. <laughs> Maşallah yumurtaları biraz büyümüş. Muhtemelen buranın altına giriyorlarsa buranın altında da yumurta yapmışlar diye düşünüyorum. Bir bakalım bakayım. Ne varmış buranın altında? Evet. <laughs> Yumurtaları burada. Buraya mı siz sakladınız yumurtalarınızı? He? Bıldırcınlar normalde karanlık yerde yumurtalarını yaparlar. O yüzden tahmin ettim buranın altına girdiklerini. Yumurtlamak için. Gel bakayım, tekrar aynısı gibi yapalım. Bir tane bu köşede varmış. Çabuk söyleyin, bu yumurtayı kim burada yaptı? Niye yatağınızda yapmadınız? He? Niye yatağınızda yapmadınız? Kızlar. Niye yatağınızda yumurtanızı yapmadınız? Sizin yatağınız burası. 5 yıldızlı Hilton Otel'in. Bu yatak kimin eline geçer ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada yumurtlamıyorlar. Ulu ortada yumurtluyorlar. Kim burada yumurtlayanlar kim bakayım? Hanginiz? He? Hanginiz yumurtlamışsa söylesin, mükafatlandıracağım. He? Hanginiz? Hanginiz? Ses yok. Kara Murat'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar hepsi geveze. Sen ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Gel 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 gel. Gelmeyecek misin? Tamam tamam, gelme tamam. Ben de gelmeni istemiyorum. Tamam. Tamam, ben çıkıyorum. Gelin bakayım kızlar. <laughs> Gel bakayım. Gel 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 gel. Gelin bakayım, gelin. <laughs> Hadi bakalım gelin. Gelin bakayım. Agir gel buraya, senden çekiniyorlar. Gelin. Gel. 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 Manavdan getirdim marul yapraklarını, lahana yapraklarını. Biliyorsunuz kazlar yeşillik düşmanı. Bir türlü alışmadılar bana. Agir gel buraya. Gel Agir buraya. Bak. <laughs> Civciv bile yiyor. Gel Agir buraya. Bekle. Bekle orada. Gel buraya. Otur oğlum. Otur. Otur. 1, 2, zıpla. <laughs> Seni şerefsiz. Bak sana kızmıştım. Tekrardan gönlümü kazandın ha. Otur bakayım. Hadi otur. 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 Bekle. Bekle. Gel buraya. Otur. 1, 2, zıpla. <laughs> Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ne kadar akıllı. Babası da böyle akıllıydı. Agir. Koş oğlum. Arkadaşlar tavuklarımızın altında yumurtalarımızı da topladık. Şu anda keplere katıyorum. Gördünüz değil mi, yumurtayı toplarken bırakmıyorlardı yumurtalarını alayım. En son dedim de bırakın götürüm satım size yeminizi, elektriğinizi, suyunuzu, ilaçlarınızı alacağım satıp paraya çevirip. Ondan sonra bıraktılar. Yoksa beni kümesten dışarıya bırakmıyorlardı. Oğlum dur ya Agir. Yardım etmiyorsun. Bir şey etmiyorsun. Orada bakıyorsun. Ancak yiyorsun. He? Hadi tavuklara besliyorum, emek veriyorum, yumurta veriyor. Sen ne veriyorsun? He? Sen ne veriyorsun? Hiçbir şey. Böyle olmaz bak oğlum. Sevgi de bir yere kadar ha. Laf da dinlemiyorsun bak. Otur diyorum, oturmuyorsun. Bu haftalık da benden bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi keyif almışsınızdır. Ben çalışırken çok keyif alıyorum bahçede özellikle. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.